Hayırlı günler hanımlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli kuru fasulye yemeği yapacağım. Malzemelerimiz hanımlar. Önceden ıslatıp haşladığım kuru fasulyem var. Yaklaşık altı su bardağı. iki büyük baş soğanım var. Bu şekilde ince ince doğradım. Bir tane kapya biber, iki tane yeşil biberim var. Bir kase kavrulmuş etim var. Bir tane domates, iki yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzumuz var hanımlar. Tenceremizi ocağa koyuyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Tereyağımızı fazla yakmıyoruz. Üzerine soğanlarımızı ilave ediyoruz hanımlar. Soğanlarımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine bir tane kapya biberimizi, iki tane yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Kızaran soğanlarımızın ve biberlerimizin üzerine bir tane domatesimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz.
Daha sonra iki yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. İsteyen bu aşamada bir diş de sarımsak ilave edebilir. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan malzemelerimizin üzerine daha önceden hazırladığımız, kuşbaşı doğradığımız etlerimizi ilave ediyoruz. Ocağımızın altını biraz kısalım hanımlar. Daha sonra altı su bardağı haşlanmış fasulyemizi ilave ediyoruz. Kusuruma bakmayın hanımlar. Hem çekip hem karıştırırken biraz zorlanıyorum. Gerçekten nefis oluyor. Ben her hafta bu şekilde yapıyorum. Çok vitaminli ve sağlıklı bir yemek oluyor. Umarım beğenirsiniz. Daha sonra üzerine pul biberimizi, karabiberimizi, tuzumuzu ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu fasulyelerimizin üzerine ilave ediyoruz. Çok da fazla koymuyoruz. Biraz üzerini geçecek kadar.
Bu şekilde yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Etli kuru fasulye yemeğim hazır. Gerçekten nefis oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler hanımlar.